Sayın izleyiciler, Adana Ceyhan ilçemizde Aydınlar Mahallesi, Aydınlar köyümüz tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştü. Bu mahallede de ilk olarak muhtar seçilen ve tarihe geçen Adem Opak ile röportaj yapacağız. Öncelikle hayırlı olsun muhtarım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Efendim, bu köyümüzün daha önceki ismi neydi?
Bizim bu köyün daha önceki ismi Sarıgeçili'ydi.
Evet.
Ee, bundan önceki muhtar Aydınlar Köyü olarak değiştirdi.
Evet.
He.
Burası Aydın, Aydın tarafından mı gelmiş efendim?
Bura Yörük olduğu için e, Yörüklere bizim burada Aydınlar diye hitap ederler. Onun için Aydınlar kondu.
Evet. Genelde Türkiye'nin her yerinde e, Aydınlar diyorlar.
Evet evet.
Evet. Dev, evet.
Yörüklere genelde Aydınlar deniyor.
Devletimiz bu yörüklerin de yerleşik düzene geçmesi için İmece usulü biliyorsun yerler yaptılar.
Evet.
Bir tanesi de Kırıkhan'da var biliyorsunuz. İmece Mahallesi var, Aydınlar Mahallesi, Alakoyun Mahallesi var, Özyörükler Mahallesi var.
Evet biliyorum. Evet evet.
Orada da var.
Evet.
Yörüklerimiz bizim çok biliyorsunuz. Kırıkhan'da çok yörüklerimiz var. Biz de
Genelde genelde Yörük zaten.
evet biz de yörüyüz arkadaşlar. Bunlar sarı geçili, biz de kara geçiliyiz. Burada tekrar söylüyorum.
Evet.
Bugün yine e, Yukarı Burnaz muhtarımızla röportaj yaptık. Onlar da sarı geçiliydi. Bizi çok güzel ağırladılar. Onlara da teşekkür ediyoruz.
Evet.
Efendim e, muhtarım, şimdi tüm şehir yasasıyla buralar mahalleye dönüştü. Ancak e, hizmetlerin tamamlanmadığını görüyoruz. E, Türkiye genelinde yapmış olduğumuz röportajlarda bu köylerin mahalle konumuna e, gelecek şekilde hizmetlerin yapılmadığını görüyoruz. Burada da yetkililerin ve kamuoyunun dikkatini çekmek için e, sizlere soruyoruz. E, bu mahallemizin altyapısı yapılmış mı, kanalizasyonu?
Kanalizasyon yapılmamış.
Evet.
Hiçbir faaliyet de daha yok.
Evet.
Ee,
Önce biz kanalizasyon altyapı yapıldıktan sonra parke taşı döşenmesini istiyoruz.
evet evet. Önce zaten e, yolumuzun birazı parke oldu.
Evet.
E, birazı parke oldu. O da yarım kaldı.
Evet.
E, tabii ki kanalizasyon olsa ondan sonra yollar yapılsa daha ikrama geçer, daha güzel olur.
Evet.
Yani yollar tekrar bozulmaz.
Evet. Ya yapboz istemiyoruz. Devletimizin de zarar etmesini istemiyoruz. Biz öncelikle bu mahalleye dönüşen köylerimizin altyapısının yapılmasını, kanalizasyonların daha sonra da üst yapı yol, yollarımıza parke taşı döşenmesini istiyoruz.
Evet, evet. Evet.
E, sayın izleyiciler, Osmaniye merkeze bağlı Bahçe köyünde Kastabella Antik Kenti milattan önce yüz yetmiş beşinci yılda yapılmış. Orada gidin görün, yolları parke taşı yapmışlar. Milattan önce yüz yetmiş beşinci yılda parke taşı yapmışlar. Bunu gazetemizde yayınladık. kırk sekizinci sayımızda.
Ancak şu zamanda iki bin on dört yılındayız. Gel görelim ki köylerimizin yolları çamurdan tozdan geçilmiyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet doğrudur.
Yani milattan önce yüz yetmiş beşinci yıl neresi? iki bin on dört yılı neresi? Değil mi efendim?
Doğru.
Yani o çağda insanlar yaşamış olduğu yerlerde, yürümüş olduğu yerlerde yerleşim yerine ne güzel parke taşı döşemişler.
Zaten şimdi <clears throat> bu çevrede de e, sadece bizim köy kaldı. Yolu yapılmadı, asfalt olmadı.
Evet, Atana Rahmet, Selimiye Köyü muhtarımız Osman Mete amcamızı da buradan e, selam ediyoruz. Onunla da röportaj yaptık. O da Hüseyin Sözlü Bey'e lütfen söyler misiniz Süleyman Bey dedi. Yani dile getirmemizi istedi. Onların da yolu bozulmuş. Daha önceden asfaltmış ama şimdi toprak.
Evet, evet.
Toprağa dönmüş değil mi efendim?
Bizimki zaten hiç asfalt olmadı.
Hiç asfalt olmamış değil mi efendim?
Evet, hiç asfalt olmadı.
Buradan Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Sözlü'den Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak rica ediyorum. Aydınlar mahallemizin yolunun en kısa sürede asfalt yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Belediye Başkanımız zaten Ceyhan'da üç dönem belediye başkanlığı yaptı. Doğru mu efendim?
Evet, evet, evet doğru.
Evet, e, bu Aydınlar köyümüzü de bilir.
Bilir.
Burası e, genelde vatanını, milletini seven e, güzel insanların, sıcakkanlı insanların yaşamış olduğu, yörüklerin oturduğu bir köyümüz.
Evet.
Biz de yörüyüz. Onun için bu hemşerilerime benim öncelikle yol sorunun çözmesini buradan istiyorum, rica ediyorum. Efendim, e, köy konağımız, muhtarlık odamız var mı?
Muhtarlık odamız var.
Muhtarlık odamız var. Gelirken gördüm, güzel Türk bayrağımız orada dalgalanıyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Ancak biz e, her köye taziye evi de yapılmasını istiyoruz.
O yok.
Evet.
Evet.
Çünkü e, Gaziantep yöresinde yapmış olduğumuz röportajlarda her köye taziye evi yapılmış. Bu kültür orada yayılmış. Biz burada da bu kültürün yayılmasını istiyoruz.
İnşallah.
İçinde güzel semaverini, mutfağını, buzdolabını, her şeyini almışlar. Sandalye, masası tamam. E, gençler orada hizmet ediyor. Köy halkı geliyor, orada toplanıyor. Kur'an okunuyor, mevlid okunuyor. Ne oluyorsa orada oluyor. Yemekler dağıtılıyor. Güzel bir ortam hazırlanmış. Biz burada neden olmasın diyoruz. Çukurova burası. Zengin topraklar burası değil mi efendim?
Evet, yapılırsa olur.
Yani Adana Büyükşehir Belediye'mizin gelirleri fazla. Yani biz bu e, Adana'mızın bütün mahalleye dönüşen köylerine bir taziye evi yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Bu da Hüseyin Sözlü'nün bir eseri olsun. Doğru mu efendim?
İnşallah. Doğrudur.
Evet. Evet muhtarım, çocuk parkımız var mı?
Hayır.
Evet.
Çocuk parkımız yok.
Efendim burası kaç yıllık köy Allah'ını seversen?
Vallahi buralık e, bilmiyorum da yine vardır yüz senelik.
Değil mi? yüz yıllık, bir asırlık köy sayın izleyiciler.
Evet. Evet.
Bundan önceki muhtarlarımız sadece mühür muhtarlığı yapmış değil mi?
Evet.
İnşallah bu genç arkadaşımız Adem Opak arkadaşımız bu köyün makus tarihini yenecek. Biz de bu yapılmayan hizmetleri yapılması için yapılana kadar yayınlayacağız.
İnşallah.
Evet, bunun buradan sözünü veriyorum arkadaşlar. Takipçisi olacağız yani. Bizim neden aydınlı arkadaşlarımıza bu yaşamış olduğu bu güzelim köy ne güzel bak sayın izleyiciler. Yani burası her ne kadar mahalle de olsa da size şöyle göstereyim. Dağın tepesindeyiz arkadaşlar.
Evet, şöyle görüyorsunuz. Karşıda zeytin ağaçları var. Etrafta gördünüz yani böyle. Evet. Yani biz sadece buranın kağıt üzerinde mahalle olmasını istemiyoruz. Merkezdeki mahallelere hangi hizmetler yapılmazsa bu mahalleye de yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Evet. Çocuk parkımız yok değil mi efendim?
Çocuk parkımız yok. Mesela bir çocuk parkı olsa olur.
Çok güzel olur.
Ee, ondan sonra bir küçük çocukların mesela yolda sokakta top oynuyor.
Evet. Bir futbol.
Böyle ufak bir mini halı saha gibi ufak saha olsa olur.
Evet. Doğru, bu e, Hamit Bey muhtarımız çok güzel yaptırmış. Hamit Bey bucağı çok güzel halı saha, çim sahası var. E, oradaki köylerde hep çim sahalar var. Ben size söyleyeyim. Orada gençler de futbol oynadım. Çocuklar çok sevindiler. Gaz, evet, gazeteciyim dedim çocuklara.
Ya güzel. Bizim çocuklar yolda oynuyor.
Evet, muhtarımızın çocukları yolda oynuyor. Buraya bir e, Alemdar Öztürk Belediye Başkanımızdan da buraya bir halı saha yaptırması, çim saha da olabilir değil mi efendim?
İnşallah. Halı saha olsun çocuklar yeter ki yolda oynamasınlar.
Evet. Evet, yolda oynamasınlar diyor muhtarım. Alemdar Öztürk Belediye Başkanımıza da buradan sesinizi duyuruyoruz efendim. Buraya bir çim saha yapılmasını istiyoruz. Uygun yerimiz var, doğru mu efendim?
Var.
Evet, uygun yerimiz var. Evet muhtarım, buranın en önemli sorununa geldik şimdi. Buranın tapusu yokmuş, doğru mu efendim?
Köyümde hiçbir kimsenin tapusu yok.
Evet.
Herkes hazine yerde oturuyor.
Evet.
Ee, bu herkesin tapusunun verilmesini istiyor.
Sayın izleyiciler, bu e, Aydınlar Mahallesi halkı her yıl ecri misül ödüyor devlete.
Evet, evet.
Yani kazandığının yarısını neredeyse, değil mi efendim?
Doğrudur.
Evet, mesela bu sene küresel ısınmadan dolayı yağış da olmadı. Muhtarımız buğday hiç alamadık diyor.
Evet.
Ben sayın izleyiciler buraya gelirken gördüm. Çok üzüldüm. Ayçiçekler otuz santimi geçmemiş. Yani değil mi efendim? Çok yerde.
Şimdi buğdaydan çiftçilerimiz tam zarar etti.
Evet.
Ayçiçekler de ona keza.
Evet.
Ayçiçeklerimiz de olmadı.
Evet.
Ee, biz bunu Tarım Kredi Kooperatifine, çiftçilerimizin borcu var elbette.
Evet.
Bazı bankalarda çiftçilerimizin borcu var.
Evet.
Bunların ertelenmesini,
Bir yıl bize en az ertelenmesini istiyoruz.
evet bunların ertelenmesini istiyor. Ama ben e, bir de şöyle var. E, tapusu olmayanlar, onlarınki ertelenmeyecek diye öyle bir şey var.
Evet. Ertelenmiyor diyorlar. Evet.
Ama zaten genelinin tapusu yok.
Evet. Sayın izleyiciler, biz buna şu bu konuya şöyle bir çözüm devletimiz getirebilir. Yani hükümetimizden bunu rica ediyoruz. Köy halkı adına. Yani ecri usulü ödeyen vatandaşlarımız ne kadar ecri usul ödüyorsa, kaç dönümse bunlar zaten vergisini veriyor yani. Bunlar kayıt altında çiftçilik yapıyor. Doğru mu efendim?
Devletten kir, kiralayı bekliyor yani.
Evet.
Boş ekmiyor.
Yani devlet işte ecri misül kira demek. Evet.
Evet, evet.
Yani kayıt altında çiftçilik yapan vatandaşlarımız maalesef e, Tarım Kredi Kooperatiflerine ve Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası'na ve diğer özel bankalara olan borçları ötelenmiyor. Neden? Tapusu yok. Halbuki ise devletin tapulu yerine ekiyor bunlar. Resmi olarak Kiraya icar ediyorlar.
Evet.
Doğru mu efendim?
<clears throat> Doğru doğru.
Buradan hükümetimize sesleniyoruz. Bu torba yasasının içerisine çıkacak olan yüz doksan üç madde olduğunu söylüyorlar. Bu e, hazine arazilerini eken köylümüzün ve vatandaşlarımızın bu mağduriyetinin giderilmesi için bunların zaten kayıt altında çiftçilik yapıyorlar. En azından bunlar desteklenmesini al, al, alsınlar. Doğru mu efendim? Mazot ve gübre desteklemesini alsınlar bir.
Desteklemesini alsınlar.
İki, yani Tarım Kredi Kooperatifi ve özel ve devlet bankası olan borçları da etelensin efendim. Değil mi efendim?
Evet.
Bunun konmasını istiyoruz.
Ertelenmesin. Evet.
Evet muhtarım, yani yol, su, her şey yapılır ancak geçim derdi hiçbir zaman bitmez.
Bu sene çiftçiler zararda.
Evet, çiftçilerimiz çok zararda. Yani mazotun dahi e, parasını çıkaramaz.
Buğday, ayçiçeği.
Doğru mu efendim?
Şimdi hatta <clears throat> ben bir kırk dönüm yer ektim.
Evet.
Ektiğim tohumu alamadım.
Evet sayın izleyiciler, bizzat e, yani köylümüzün e, ne durumda olduğunu mahalle idarelerinin genel yapı taşı köylerimizin ve mahallemizin yöneticisi olan muhtarın ağzından kamuoyunun bilgisine sunuyoruz. Çiftçilerin durumu bu durumda.
Evet.
Efendim bu Aydınlılar biliyorsunuz hayvancılıkla geçimini genelde temin eder. Hayvancılık ve çiftçilik bizim genel felsefemiz.
Evet.
Doğru mu efendim?
Doğru.
Nerede biz su bulmuşsak biz oraya yerleşmişiz zaten.
Evet.
Yay, yayla yerlere geçmişiz. Ovalardan uzaklaşmışız. Evet. Hayvancılarımız ne durumda efendim? Girdiler. Ya dün e, bu büyük tüysüz, önceden orası da köydü, mahalle oldu.
Şimdi
Referandumla tüysüzle bağlandı. Muhtarımız da hayvancılıkla geçimini temin ediyor. Yem getirdi bir tane e, vatandaşımız toptan. Kaç lira kardeş dedim yemin torbası. Dedi kardeş kırk altı lira kırk sekiz lira arasında.
evet. Doğrudur.
elli kiloluk yem.
Evet.
Efendim bir litre süt ne kadar dedik? bir litre süt de bir lira arkadaşım. Yani bir kilo süte bir kilo yem alıyoruz. Değil mi efendim?
Doğru.
Yani bir ineğimize on kilo yem yedirecek ancak süt alacağız. Yani.
Şimdi zaten bir inek normal yem verdiğin zaman o yediği yemin parasını vermiyor geriye.
Evet. Evet. Değil mi?
Evet, vermiyor. Bunun samanı var, yemi var derken inek de zararda.
Her şey var. Evet, saman da, evet, saman da pahalı.
Evet.
yedi lira balyası.
Evet he, zarar.
Evet sayın izleyiciler, daha iki bin on iki yılında balyası on üç on beş liraya çıktığını ben biliyorum. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk olarak iki bin on iki yılında dışarıdan saman ithal ettik. Değil mi efendim?
O yine sap yolu frezlerin ondan işte.
Evet. Evet. Yani biz buradan e, bu girdilerin azaltılmasını istiyoruz. Yani sabahleyin televizyonda haberlerde e, arkadaşlarımız güzel haber yapmış. Basıncı arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. E, kıymanın kilosu yirmi lira, bazı yerde biraz yerde yirmi sekiz lira.
Evet.
Bizim hanım dedi ki ya burada da yirmi sekiz lira Süleyman Bey dedi.
Evet. Yani yirmi sekiz lirayla otuz beş lira, otuz dört lira arasında değişiyor et fiyatları ama gel görelim satıcıya geldiğimizde para etmiyor.
Değişiyor. Kıyma değişiyor.
Değil mi efendim?
Şimdi mal para yapmıyor.
Evet. Yani kasaplar, aracılar, aracılar, aracılar kazanıyor maalesef.
Evet. Şimdi üreten üreten bir şey kazanamıyor.
Üret, üreten kazanamıyor.
Evet.
Vatandaşımız da pahalı et diyor.
Doğrudur.
Evet sayın izleyiciler, burada muhtarlarımızla köylünün ve çiftçinin, hayvancılarımızın durumuyla ilgili röportaj yaptık. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiğiniz için teşekkür ediyorum muhtarım.
Bir şey değil.